Herkese merhaba. Bugün size Aydın Umurlu'dan çok ekonomik fiyatlarla son derece lüks, şık, geniş, doğayla iç içe, Aydın merkeze beş dakika mesafede, Kuşadası'na kırk beş dakika, Didim'e elli beş dakikalık mesafede olan bir konak dediğimiz tipte yapılmış daireler göstereceğim. Ee, burası şöyle göstereyim size. Aydın Umurlu. Burası Ankara, şu karşıda gördüğünüz yol. Din, e, Aydın'ı Ankara'ya bağlayan, Denizli'ye bağlayan ana yol. Burası o yola yaklaşık üç yüz metre bir mesafede. Villalar bölgesi var burada. Yeni gelişmekte olan güzel bir yer. Üç yol ağzında. Burası cadde, burası da cadde. Bir, şöyle göstereyim size. Üç tane yapılmış blok yan yana kamera sistemleriyle korunuyor. yedi yirmi dört güvenlik kameraları çalışıyor. Ve burada hemen hızlı bir şekilde binaya giriş yapalım. Burada şöyle göstermek istiyorum. Şu katlar, üç kat, üçü de katların şu an için satılık. Ve en alttaki ve üstteki üç artı bir modunda yapılmış daireler. Şimdi hızlıca zemin katından başlamak üzere size tanıtmak istiyorum. Bahçesi bu şekilde. Buraya istediğiniz gibi ortak alandır. Domates, biber ne istiyorsanız, ağaçlandırma, erik vesaire ne istiyorsanız her şeyi ekebilirsiniz. Ee, şu karşıda gördüğünüz alan yeşil alan, imara kapalı, tamamen e, yeşillik alan olarak kalacak bir yer. Burada zaten bağlık bahçelik e, yerler. Şu gördüğünüz ağaçlar portakal ağaçları. Kayısı var, elma var, erik var, incir var, zeytinler var, zeytinlikler var. Yani gerçekten son derece güzel, doğayla iç içe bir yer. İşte tanıtacak olduğum daire buradan başlıyor. İki cepheli bir daire, üç artı bir. Binaya girdik. Oldukça ferah, aydınlık bir girişi var. Şu şekilde ikiye ayrılıyor koridor ve biz giriyoruz. Ufak tefek yine inşaatta ee, devam ediyor. Burası çelik kapıdan girdik. Şöyle tekrar alayım geriye. Burası çelik kapı.
Çelik kapının da kendi içeriğini de göstereyim size. Şöyle bir çelik kapı, oldukça kaliteli. Girdik. Hemen bir şu şekilde hol bizi karşıladı. Karşıda bir oda, yatak odası. Hemen soldaki ilk odadan başlayalım. Fransız balkonu var. Oldukça geniş, güzel bir yatak odası. Bir yatak odasının takımını rahatlıkla alabilecek genişlikte bir oda. Burası ikinci odamız, ikinci yatak odamız. Burası küçük bir çocuk odası gibi ama gene de e, inanın Didim'deki evlerin ya da sahildeki evlere göre geniş sayılabilecek olan bir yatak odası. Buranın da bir balkonu var gördüğünüz üzere. Şöyle çıkalım. Balkonu da görün. Evet, kare, tam kare bir balkon. Gördüğünüz gibi yeşil alanınız manzaralı. Hemen burada bir güzel e, evimiz var. <coughs> Özür dilerim. E, bu ev hobi evi. Hobi bahçesi olarak almış kişi bir hekim kendisi. Ve e, buraya hafta sonları gelip ailesiyle kalıyorlar. Gördüğünüz gibi malzemeler hala devam ettiği için burada. Bunlar tabii ki kalkacak. Evet, geldik diğer yerlerimize. Burası mutfak. Ayrı mutfaktır burada. üç artı bir ayrı mutfak daire. Buradakilerin hepsi öyle. Şöyle buzdolabı yeriniz. Burası çamaşır makinesi. Burası bulaşık makinesi yeriniz. Üstler dolap görüyorsunuz. Son derece güzel, aydınlık, ferah yapılmış. Burası ankastre mutfak seti yeri. Davlumbaz, set üstü ocak ve fırın. Burası yine oldukça aydınlık ve geniş. Şurası doğalgaz ve kombi yeriniz. Burada doğalgaz var mevcut. E, tesisatlar da tamamen yapılmış, döşenmiş. Sadece size kalan kombi ve peteklerinizi koymak. Buraya, şu alana güzel bir masa sandalye atabilirsiniz. Küçük bir e, dönerli tipli koltuk koyabilirsiniz. Yani burasını yaşam alanı tarzında da değerlendirebilirsiniz. Oldukça geniş bir yer ve çok geniş bir mutfak. Şöyle gösteriyorum size. Evet, geldik buraya. Burası salon. <coughs> Oldukça geniş, güzel, çift taraflı cam. Burası balkon. Bu balkonu da çıkalım, bir görün.
Bakın direkt bahçeye bakıyorsunuz, yani yeşilliklere bakıyorsunuz. Dağları görüyorsunuz, gökyüzü masmavi görüyorsunuz güzelliği. Yani yok böyle bir şey. Yaşam gerçekten burada çok keyifli. Hatta kameraları da görüyorsunuz. yedi yirmi dört koruma altına alınan bir site. Burada bu şekilde bir balkon, dikdörtgen ama oldukça geniş, masa sandalye çok rahat bir şekilde sığar. Her ebattaki masayı koyabilirsiniz. Şu açıdan da yine balkondan salonun içerisini gösteriyorum şu an size. Evet, içeri girdim balkondan. Ve geldik efendim buraya. Bakın salonunuzda otururken izleyeceğiniz bir başka yeşilliğin panoraması. Burası da bahçe alanınız. Ee, ve burada koskocaman bir salon diyeyim. Bu dairenin ebatı e, yaklaşık yüz otuz beş metrekare net kullanım alanlı bir dairedir. Görüyorsunuz doğalgaz boruları, her şeyleri yapılmış. E, T V ünitenizi ister bu tarafa koyun, ister bu tarafa koyun. Nereye isterseniz, çok da güzel dizayn olacak bir durumu var. Şurayı da kapatalım. Evet, kapattık. Şimdi efendim devam edelim. Geldik son yatak odamıza. Burası da yine güney cepheye bakıyor. Doğu güney cepheli bir dairedir bu. Burada da görüyorsunuz bahçe ve yeşillik. Portakal ağaçları bunlar. Mandalina, portakal ağaçları. Elma var. Ee, erik ağacı var. Zeytin var. Ve e, defne ağaçları var ileride de. Gerçekten çok güzel, doğayla iç içe olan bir yer. Evet. Buranın e, bir son boya badanası yapılacak. Şu anda dediğim gibi inşaat buralarda devam ediyor. İki tane banyosu var ya. Daha doğrusu iki tuvalet, bir banyosu var. Görüyorsunuz Alaturka bir Turkish tuvalet diyeyim. Böyle oldukça geniş yine. Hemen yanı başında banyo, tuvalet mevcut.
Buraya duşakabin takılıyor. E, müteahhit arkadaşımız şu anda siparişini verdi. Bunlar da monte olacak. Burası yine lavabo ve banyo dolabı. Oldukça geniş, güzel bir banyo. Seramikler, kullanılan malzemeler de son derece estetik ve kaliteli ve birbiriyle çok uyumlu. Evet, koridorumuzda yine tekrar bu şekilde çıkıyoruz. Fiyatı oldukça ekonomik olan bu dairemizi lütfen kaçırmayın derim. Ee, şöyle ki piyasanın, hatta Aydın'ın, Didim'in, sahilin, e, sayfiye yerlerinin, bir İzmir'in, bir Manisa'nın yanında, bir Nazilli'nin yanında inanın burası çok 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 ekonomik fiyatlı. Açıklamalar kısmında fiyatını belirteceğim size. Ee, şu an için, bugün için buranın fiyatı altı yüz yirmi bin lira. Pazarlığı var, kredisi mevcut isteyene. Ee, iskan ve tapusu da var. Ee, oldukça da güzel bir yerleşim alanı. Umurlu'yu da söyleyeyim size. Umurlu'nun içerisinde de arkadaşlar e, kültür merkezlerinden tutun, sineması, tiyatro alanları, efendim e, parkları, okulları. Buranın mevkii mesela okul çok yakın, or, ilkokul, ortaokul var. Liseye çok yakın, çarşı merkezi iki yüz metre, bankalar olsun, işte e, eczaneleri olsun, A V M'ler olsun. Buraları iki yüz metre yürüme mesafesinde. E, yine Aydın-Ankara yolu üzerinde e, yüz elli iki yüz metre mesafede. Efendim e, okuma yazma oranı yüksek bir yer. Tamamen e, buradaki yerel halk öyle doğudan falan gelmiş değil. Tamamen Aydın'ın kendi halkı oturuyor. Oldukça e, Aydın'a yakın beş dakikalık mesafe olduğu için genellikle Aydın Üniversitesi'nde, tıp fakültesinde veya kamu kurumu ve kuruluşlarında çalışan birçok e, bürokratlar, memurlar, işte emniyet mensupları, as, e, subay, ordu mensupları, bunların hepsi Umurlu'yu şu an çok tercih ederek ev alıp yerleşiyorlar. Ya da arsa alıyorlar, ev yapıyorlar. Yani çok gözde olan bir yer ve şu anda e, gerçekten de fırsat zamanı diyorum. Özellikle de bu güzel daireyi, geniş daireyi, yüz otuz beş metrekare, gördüğünüz gibi koskocaman balkonları olan, e, ayrı mutfaklı çok güzel bir daireyi bence kaçırmayın. Bir an önce gelin, alın. Biz de size Marka Emlak Grup güvencesiyle hizmet edelim, aracı olalım ve e, sizleri de mutlu etmiş olalım.
Efendim, YouTube kanalımız mevcut. Abone olursanız seviniriz. Ee, yine beğeni ve yorumlarınızı da ayrıca bekliyoruz. Ben Serpil Yıldız. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.